bir sıfır kazanılan bir maç. Direkten dönen toplar var. E, kaçan goller var.
Evet.
Ve son ilk yarının son üç maçına girmeden önce İznikspor rakiplerine puan farkını açarak liderliğini devam ettirdi.
Evet.
Ne söylersin hocam?
İşte e, siz de gördünüz.
Şöyle hocam, evet.
E, maçlar kolay geçmiyor, zor geçiyor. E, ilk golü geç bulduk. E, daha sonra pozisyonlar buldu ama ikiyi bulamadık, koparamadık maçı. Yani herkes mücadele ediyor. Görüyorsunuz maçlar zor geçiyor. Ama e, neticesinde kazanmasını bildik. Yolumuza devam ediyoruz. İlk yarı bitene kadar da e, avantajımızı devam ettirmemiz lazım. Çünkü ligin ikinci yarısı işte transfer dönemi falan maçlar daha zor geçiyor. E, kazandığımız için mutluyuz.
Evet, haftaya da Mobilya deplasmanı sanırım, İnegöl deplasmanı hocam.
Evet. Tabii o e, mo- mo- mobilya takımı da evet e, o da e, bizim lehimize iyi olmuş yani.
Onunla ilgili bir şey söyler misin? Bugün bir bir kaldı onlar da Orhaniye'yle.
Şimdi öğrendim ben de.
Evet.
E, mobilya takımı da e, iddialı kurulan bir takım. E, iyi oyuncuları var. E, kolay maç olmaz yani. E, zor maç olur. Ama bizim hedefimiz her maçı kazanmak. E, yine iyi hazırlanıp kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
Kalan maçlar hocam Mobilya, Burgaz, Bağlarbaşı deplasman herhalde o da yine son maç.
Mobilya, Burgaz, Bağlarbaşı maçlarımız kaldı bizim. Evet, evet. Son maç Bağlarbaşı, evet. Bu üç maçımız kaldı.
Evet. Herhalde büyük ölçüde ilk yarıyı lider kapamayı garantilediniz şeyle.
Yani yani bakacağız, yani maç maç bakıyoruz olaya.
Ee, evet.
Ee, İlk önce mobilya maçını bir oynayalım. İşte orada da kazanabilirsek yani işte ilk yarı bitene kadar e, toplayama, toplayabildiğimiz kadar puan toplayıp avantajlı girmek istiyoruz.
Evet, yenilgisiz, namağlup bir beraberlikle yoluna devam ediyor İznikspor.
İnşallah. İnş, İnşallah.
Tebrik ediyorum hocam.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet, Kadir Cengiz hocama da çok teşekkür ediyorum. İznikspor Teknik Direktörü. Evet sevgili